Şehir TV'den herkese merhabalar efendim. Bugün de güzel günde sizlerle birlikte beraberiz. Evet, bugünkü konuğum Denizli Emlakçılar Odası Başkanı Hakan Arslan bizlerle beraberler. Hoş geldiniz efendim.
Hoş bulduk.
Nasılsınız?
Teşekkür ederim. Sizler de iyisiniz.
Teşekkür ederim. Bizler de çok iyiyiz. Bizleri kırmadınız. Misafirimiz olarak buyurdunuz, geldiniz.
Estağfurullah.
Evet Sayın Başkanım, nasılsınız? Neler yapıyorsunuz?
İyiyiz. Çalışıyoruz. Geçen hafta içerisinde Ankara'da bakanlığa ziyarette bulunduk. Maliye Bakanlığı'na. Malumunuz yapılan tapu işlemlerinden dolayı ilan değeri ve yapılan işlem değeri üzerindeki farklılıklardan dolayı gelen cezaların dan dolayı vatandaşlarımız, emlakçı meslektaşlarımız, şikayetçiler vergi barışının gelmesi, bu harçların düşürülmesi konusunda görüşmelere de bulunduk. İnşallah bunun sonucunu olumlu olmasını bekliyoruz.
Evet, hazır başkanım da buradayken tüm merak edilen soruları tabii ki de kendisine yöneltebiliriz diye düşünüyorum. Ama ondan önce başkanım, sizi tanımayan yoktur zaten. O yüzden ben genellikle tüm konuklarımı derim hani tanıyanlar tanımayanlar için kendisi tanır ama sizi tanımayan yoktur.
Estağfurullah.
Olsun. Şimdi sevgili başkanım, biliyorsunuz ki son dönemde hem konut hem de iş yeri kiralarında ciddi bir artış var.
Evet.
Bu çok gözle görülebilir bir artış. Peki bu artışın temel nedenleri nelerdir? Denizli özelinde kira piyasasında nasıl bir seyir izleniyor? Siz buna nasıl bir yorum yaparsınız?
Şimdi malumunuz ülkemiz son 3-5 yıl içerisinde, geçmiş yıllar içerisinde bazı sıkıntılar yaşadık. Malum deprem sıkıntısı yaşadık. Kuzeyimizde ve güneyimizde olmak üzere savaşlar yaşıyoruz. Bundan dolayı, göçlerden dolayı bir arz eksikliği oluştu. Dolayısıyla bu özellikle yabancıların kiralama konusunda daha fazla para verilip de tercihler onlara olduğu için piyasa içerisinde bunların bir artış oldu. Bunların esas sebepleri arzın talebi karşılamamasından kaynaklanan bir sıkıntı var. Dolayısıyla bunların konut ve iş yerlerindeki kira bedellerinin düşmesi için bu arzın karşılanması lazım. Bu da nereden kaynaklanıyor? Her şeyden önce bu binaların yapılacağı arsaların temin edilmesi gerekiyor. Ve arsa üretilmesi gerekiyor. Bunu da yerel belediyelerimizin, yerel yönetimlerin de bunun çare bulması gerekiyor. Bundan kaynaklanıyor açıkçası.
Yani arz talep dengesini karşılamıyor diyorsunuz.
Evet, evet, evet.
Anladım. Peki Denizli'de şu an satılık ve kiralık konut stoğu sizce yeterli mi?
Zaten yeterli olmadığı için bu fiyat artışları zaten gündeme geliyor. Geçen haftalarda haberlerde malum düştü. Kira amacıyla devletimizin de bir projesi var. Kiralık konutlar anlamında. Buradaki amaç da bu kira fiyatlarının artışının önlenmesini engellemek için yapılan bir çalışma.
Yeterli olmadı zaten bunlar fiyat artışı oluyor.
Peki sizce nereye kadar bir artış gözlemlenir?
Nereye kadar artış gözlemlenir? Aslında şu anda bunu öngörmek çok kolay bir yaklaşım değil. Neden diyecek olursanız, Denizli şehrimizin bir yapı olarak üreten bir şehir.
Hı hı.
Dolayısıyla üretilen yerde ekonomisi kendisine yeten bir şehir olduğu için göç alan bir şehrimiz. Dolayısıyla çevre illerimize nazaran Denizli şehrimiz devamlı göç alan bir şehir olduğu için bu göçün karşılan bu göçlerin ve nüfus artışının karşılığında da arzın artırılması gerekiyor ki bu sıkıntıyı öyle giderebilsin.
Anladım. Peki Sayın Başkanım, sektörde kayıt dışı çalışan emlakçılar da var. Bunu biliyoruz zaten. Bu durum hem vatandaşları hem de kayıtlı emlakçı arkadaşlarımızı nasıl etkiliyor? Yani oda olarak bu konuyla ilgili nasıl bir çalışma yürütüyorsunuz?
Şimdi kayıt dışı emlakçı derken bu benim yıllardan beri vatandaşlardan veyahut da meslektaşlarımızdan duyduğumuz şikayetler. Ama bu bahsetmiş olduğunuz konu 2018 yılında çıkan yönetmelik, taşınmaz hakkında yönetmelikten sonra gerileme oldu. Şimdi de elektronik ilan doğrulama sistemi var. Bu elektronik ilan doğrulama sisteminde mal sahibinin yetkisini almadan ilanı koymak yasak olduğu için zaten bu kaçak veya merdiven altı çalışan kayıt dışı kişilerin de bu ilan portallarına taşınmaz yetki belgesine haiz olan, almış olan emlakçılar kayıtlı olma zorunda olduğu için bunda son derece düşüş var. Yani bunu tam anlamıyla engelleyebilir miyiz? Engellemek çok mümkün olmayabilir ama minimum seviye düşürebiliriz. Bundan dolayı da vatandaşlarımızın da özellikle hizmet alıcı olan vatandaşlarımızın yetki belgesini almış olan emlak ofislerinden hizmet almalarını tavsiye ediyorum. Onun haricinde en azından bir muhataplar olacak. Onun haricinde bir mağduriyet yaşadıkları zaman bu sıkıntıları çözecek olan bu ayakçı veyahut da merdiven altı dediğimiz kişilerden mağdur olabilirler.
Anladım. Şimdi kayıt dışı dedik ama şimdi bir emlakçının kayıtlı bir emlak sistemi yürütebilmesi için odaya mı kayıtlı olması gerekiyor? Yoksa işte biliyorsunuz hani esnaf odasına falan mı kayıt olması gerekiyor? Ya da emlakçı olabilmek için belli bir belge gerekiyor mu?
Tabii ki. Şimdi emlakçı olunabilmesi için bu biraz önce bahsetmiş olduğum taşınmazlar hakkında yönetmelik çıkmadan önce vergi kaydını yaptırıp oda kaydını yaptırıp emlakçı olma durumları vardı. Ama 5 Haziran 2018 tarihinden sonra çıkan yönetmelikte Seviye 5 dediğimiz MYK belgesini ve en az 100 saatlik mesleki eğitim sertifikası alması gerekiyordu. Şimdi 2020 yılında yapılan revize, yönetmenin yapılan revizeden sonra ilkokul, ortaokul ve lise mezunlarında 12 ay, üniversite mezunlarında 6 ay staj yapma zorunlulukları var. Bu şekilde emlakçı olunabiliyor. Böyle eskiden olduğu gibi işte ben emlakçı oldum, emlakçı olmak istiyorum deyip vergi kaydını yaptırmak suretiyle yeterli değil. Bu biraz önce bahsetmiş olduğunuz oda kaydı dediğinizde zaten iki türlü tescil şekli vardır. Bir esnaf sicilinde kayıt şekli vardır. Bir de ticaret sicilinde kayıt şekli vardır. Esnaf sicilinde işte zaten biz hep bunlar üst kuruluşlarımız. Yani önce esnaf sicilinde kayıt yaptıracak. Ondan sonra NACE koduna göre de bizim odamıza müracaat etmesi gerekiyor. Esnaf sicili de aynı şekilde. Yani ticaret sicili de aynı şekilde. Ticaret sicilinde de vergi kaydı yaptırdıktan sonra ticaret sicilinde kaydını yaptırıp ve ticaret odası kaydı yaptırabilirler.
Yani artık önümüze geldiği gibi her istediğimiz emlakçı olamıyor, doğru mu?
Olamayacak, evet.
Anladım. Peki Sayın Başkanım, peki odaya hangi şikayetler geliyor en çok? Yani gerek mevzuat gerek piyasadaki gelişmeler bağlamında üyelerinizi en çok zorlayan konular ne oluyor?
Şimdi tabii burada <clears throat> her meslekte olduğu gibi bizim mesleğimizde de şikayet olunan konular oluyor. Bunlardan genelde işte yer kiralandığını ama <clears throat> kiralamaktan vazgeçildiği şikayeti gelir. Biz de burada şimdi aslında meslektaşlarımız ister ki kendilerini korunması isterler. <clears throat> Çok affedersiniz. Vatandaş ister ki işte mağduriyetinin işte oda tarafından giderilmesi ister. Aslında bizim burada bir hakim veya savcılık yapma durumumuz yok. Benim burada asli görevim mesleği korumak olduğu için ben bu yapılan şikayetin yazılı olarak yapılmasını istiyorum. Yazılı olduğu zaman da buradaki aradığım nokta nedir? Siz bu kiralama veya satın almadan gayrimenkulün ayıplı olduğundan mı vazgeçiyorsunuz? Yoksa işte beğenmiştir vatandaş, eşini göstermiştir, eşi beğenmez, bundan vazgeçiyorsun. Yani kendi ayıplı mal olmadan kendi isteğiyle vazgeçiyor gibisi, bunu araştırmaya çalışıyoruz. Ve dolayısıyla burada emlakçı meslektaşlarımız görevini yaptıysa tabii ki onun hakkını koruyarak bir yönlendirme yapıyoruz. Yok vatandaş haklı olup işte örneğin yapılan kiralama veya satışta gösteren gayrimenkul Ya satılan gayrimenkul farklı ise, metrajında farklılık var ise, üzerinde bir ipotek haciz gibi bir takidat olup da bundan dolayı mağduriyet var ise vatandaşın hakkını korumaya çalışıyoruz.
Yani o da her iki türlü de hem vatandaşın hem odanın yanında diyorsunuz.
Tabii biz burada evet, evet.
Anladım. Peki Sayın Başkanım, faiz oranlarında krediye erişim zorlukları, ekonomik belirsizlikler gibi etkenler sektörü nasıl etkiliyor? Yani önümüzdeki süreçte ne tür gelişmeler bekleniyor?
Şimdi burada da evet, konut kredilerine ulaşmak şu anda kolay değil. Limit düşük, oranlar yüksek ve mevduat faizlerinde de oranlar yüksek olduğu için de zaten birçok vatandaşımız da konut alıp efendim söyleyeyim bunu kredilendirmeyle ödemeye çalışıp kalkmaktan ziyade elindeki mevcut birikimini şu anda faizlerin getirisinin iyi olduğu için banka yatırmadan dolayı hem imalatçı müteahhitler tarafından olsun hem de vatandaş tarafından böyle bir yönelim var. Bu da dolayısıyla arzın artmasına engelliyor açıkçası. Bundan dolayı da vatandaşlar genelde nakitte kalmayı veyahut da müteahhit firmalar, müteahhit arkadaşlar da nakitte kalmayı tercih ediyorlar. Çünkü yapılıp da satılamayan maldan ziyade nakitte kalmayı ve mevduat faizine faydalanmak onlar için daha kolay, kolayını verildiği için daha avantaj gördükleri daha doğrusu böyle bir ortam içerisindeler.
Karlı çıkıyor. Anladım. Peki başkanım, son olarak özellikle gençlerin konut alımına erişimi biliyorsunuz ki her geçen gün daha da çok zorlaşıyor.
Evet.
Bu konuda çözüm öneriniz nelerdir? Hani kiralık sosyal konut projeleri gibi kamu destekli adımlar sizce yeterli midir?
Şimdi tabii ki çok güzel bir soru aslında ama burada birçok burada faktör var. Şimdi baktığınız zaman eskiden mesela insanların kendi evlerini yapabilme şansları vardı. Bir kooperatif kurup arsasını alıp kendi oturacakları binaya emanet usulü yaptırma şekilleri vardı. Ama artık bunlar maalesef şu an çok mümkün değil. Dolayısıyla sadece işte müteahhitlerin yaptığı binaları almak suretiyle bu ihtiyaçları karşılamak durumundalar. Sosyal konutlar konusunda da bunu çok uzun zamandan beri dillendiriyorum. Özellikle böyle görsel veya yazılı basında. Bu konut arzını artırmak anlamında devletimizin mutlaka bu yaraya bir parmak basması gerektiğini savunuyorum. Sosyal konutların yapılması bu piyasadaki konut arzını azaltacaktır. Yani ihtiyacı karşılayacaktır daha doğrusu. Bunlar olmadığı müddetçe maalesef Genç dediğimiz vatandaşlarımız ve insanlarımızın konuda ulaşması zor olacaktır. Yine konunun başında biraz önce program başı söylediğimiz gibi devletimizin kira amacıyla konut arzını artırmaya alakalı projeler var. Bunlar tabii ki faydası olacak mıdır? Mutlaka faydası olacaktır ama ne kadar faydası olacak, yeterli olacak mıdır? Bu tartışılır.
Evet. Yani aslında tek gençlerimiz için değil, artık her yaşta her kesimde konut alma ve kiralama işlemi zorlaşıyor zaten.
Evet.
Yani bakalım sonumuz ne olacak artık Sayın Başkanım.
Evet, evet.
Gerçi sizler daha iyi bilirsiniz bunu. <laughs> Özür dilerim, olsun.
Estağfurullah.
Çok teşekkür ederim efendim programa geldiğiniz için.
Ben teşekkür ederim. Ben de fırsat bulmuşken şunu söyleyeyim.
Tabii ki de buyurun.
Malumunuz esnaf odaların 2026 Ocak, Şubat, Mart ayında yapılacak olan seçimleri var.
Evet.
Ben bundan bir hafta önceki programda da bu sorulduğu için söylemiştim.
Hı hı.
Aday mısınız değil misiniz gibisiyle. Aday veya aday değilim diyemiyorum. Çünkü bizim hizmetimiz devletin devamlı esas hesabı.
Hı hı.
Biz görevimizin başındayız. Burada bir ekip olarak biz karar veriyoruz. Yani şöyle bir laf var malum, hiç ölmeyecek gibi çalışıp yarın ölecek gibi hazırlıklıyız. Dolayısıyla daha bir sürecimiz var. Bundan dolayı adayım veya aday değilim demiyorum. Bunu kamuoyunu sizin aracılığıyla duyurmak istiyorum. Teşekkür ederim fırsat verdiğiniz için.
Biz teşekkür ederiz. Ne demek başkanım, sağ olun, teşekkür ederiz. Bizleri kırmadınız. Stüdyomuza misafir olarak geldiniz.
Estağfurullah. Her zaman memnuniyetle.
Evet efendim, bugünkü konuğumuz Denizli Emlakçılar Odası Başkanı Hakan Arslan bizlerle beraberlerdi. Emlak konutu kiralık ve satılık yerler için çok değerli bilgiler bizlerle paylaştı. Kendilerine çok teşekkür ederiz. Evet efendim, bu programın da sonuna gelmiş bulunmaktayız. Bir dahaki programda görüşmek üzere. Şehir TV'de kalın, hoşça kalın efendim.